Yani sırf İmam Masum Hazretleri, İmam Rabbani Hazretleri'nin mahdumu ve halifesi yetmiş bin, yüz bin. İmam Rabbani Hazretleri hakkında mesela yetmiş bin evliyanın serdarı Pürnaz diyor İsmet babamız. Yani İmam Masum Hazretleri de yüz bin veli yetiştirdiğini söylüyor. Yani ham adam, ham yani bir şeyden haberi yok. Bu adama seyri sülük yani manevi yolculuk yaptırılarak, işte bunun konakları var, durakları var, güzergahları var, İşte ona göre dersleri var, zikirleri var, riyazatleri var. Bizim Nakşi tarikinde aşırı bir açlık, susuzluk, uykusuzluk çok teklif edilmez ama bizde de dengeli olmak, orta gitmek teklif edilir. O orta gitmek de az yemekten daha zordur. Yani orta gitmek hiç uyumamaktan, hiç yememekten daha zordur. Çünkü yiyip de dengeyi korumak. yüz bin kişiyi seyri sülûkü bitirmiş, veli yapmış. Yüz bin. Veli ne demek ya?